Merhaba kedi severler. Bugün sizleri çoğumuzun farkında bile olmadığı ama kedilerin dünyasında hayatın merkezinde olan bir iletişim biçimiyle tanıştıracağım. Koku dili. Kediler, görünmez bir ağ üzerinden birbirleriyle konuşurlar. Biz insanlar bu dili göremeyiz, duyamayız ama onlar her detayı hisseder. Peki kediler birbirlerine ne anlatıyor? Nasıl iletişim kuruyorlar? Hadi birlikte keşfedelim. Kedilerin vücudu sadece patilerinden ve kuyruğundan değil, yüzlerinden, çenelerinden ve yanaklarından da koku bırakacak şekilde tasarlanmıştır. Patilerindeki bezler, yürürken zemine görünmez bir mesaj bırakır. Yanak ve çene bezlerinden salgılanan feromonlar, kedilerin sosyal statülerini ve ruh hallerini bildirir. Bir kedinin bir duvara sürtünmesi ya da bir mobilyaya patileme hareketi, aslında bir ben buradayım, bu alan benimdir mesajıdır. Peki ya başka kediler bu mesajı okuduğunda ne yapar? İşte burada gerçek kedi diplomasi oyunu başlar. Kediler bu kokusal mesajları sadece alan belirtmek için kullanmazlar. Duygularını, stres seviyelerini ve üreme durumlarını da paylaşırlar. Örneğin bir dişi kedi, yavrularını korurken özel bir koku bırakır. Bu da diğer kedilerin yaklaşmasını engeller. Erkek kediler ise feromonlarını kullanarak dişilere kendilerini tanıtır ve rakipleriyle sessiz bir mücadeleye girerler. İlginç olan, bu kokuların çoğunu insanlar fark edemez. Bizim burunlarımız kedilerin sosyal medyasını algılayamaz. Onlar için bir duvar, milyonlarca mesajla dolu bir haber panosudur. Kokuların gücü sadece sokakta yaşayan kedilerde değil, ev kedilerinde de görülür. Evdeki mobilyalara, kapılara, hatta sahiplerinin kıyafetlerine sürtünmelerinin nedeni, kendilerini güvende hissetmek ve sosyal haritalarını güncellemektir. Araştırmalar, kedilerin kokusal iletişimiyle aralarındaki dostluk ve düşmanlık ilişkilerini yönetebildiğini gösteriyor. Bazı kediler yalnızca kokuları okuyarak kimin saldırgan olacağını ya da kimin dost olduğunu tahmin edebilir. İlginç bir not, kediler birbirlerini görmeden sadece kokularını tanıyarak sosyal bağlarını sürdürebilir. Bu, tamamen görünmez bir iletişim ağı demektir. Kokular, kedilerin çevreyi keşfetmesinde de büyük rol oynar. Yeni bir yere taşındıklarında, evin farklı noktalarına sürtünerek, bu yer artık benim mesajı bırakırlar. Böylece stresleri azalır ve kendilerini güvende hissederler. Ve unutmayın, kediler arasında koku hafızası inanılmazdır. Bir kedi, yıllar sonra bile eski bir arkadaşının veya rakibinin bıraktığı kokuyu tanıyabilir. Bu sayede sosyal hafızalarını ve mahalle dengelerini korurlar.
Gördüğünüz gibi kediler sadece miyavlamakla veya mırlamakla iletişim kurmaz. Onlar görünmez bir koku dili ağı üzerinden adeta sessiz bir sohbet gerçekleştirir. Bir sonraki sefere kediniz duvara sürtünürse sadece eğlenmiyor, kendi sosyal dünyasında görünmez mesajlar bırakıyor. Eğer bu gizemli dünyayı daha fazla keşfetmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Patili günler.